Yine mi o haberi bakıyorsun? Kaldır şunu. Ya biri görürse? Rahatla biraz. Hem bak güzel haberlerim var sana. Selim Feride'yi kandırmış. Feride Selim'i Cüneyt'e ispiyonlamaktan vazgeçmiş. Üstelik Feride şüphelenmemiş bile.
Aptal.
Şüphelenmediği gibi Selim gözünde daha da büyümüş Feride'nin.
O zaman Selim'in bizim için ne yapacağını öğrenme zamanı geldi.
Aynen öyle. Ben birazdan Selim'le konuşurum.
Ben çıkıyorum.
Seni seviyorum. Bugün rolünü çok iyi oynamışsın. Aferin.
Sağ olun Tunç Bey, sayenizde.
Şimdi sıra geldi asıl oyunculuk performansını görmeye.
Emredin yeter.
Feride ile aranı çok iyi tutacaksın. Feride liseden arkadaşıyla çok iyi geçinen, temiz, saf bir kız gibi görünecek. Ama dışarıdan sizi görenler sevgili olduğunuzdan şüphelenecekler. Oyunun sonunda aynı yatakta yakalanacaksınız.
Vay, güzelmiş.
Feride namusu kirlenmiş bir şekilde bu evden ayrılacak. Sen tabii rolünü her zamanki gibi güzel oynayacaksın. Parçalar birleştiğinde Feride'nin ihaneti ortaya çıkacak. E bu oyunda ben de sana yardımcı olacağım. Böylece Feride'nin gerçek yüzünü herkese göstereceğiz.
Yaptıklarının karşılığını fazlasıyla alacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık Tunç Bey. Anlaştık.